Sorry, unutmuşum.
YouTube Türkiye'de artık neredeyse hiçbir yerde özgün ve gerçekçi bir içerik kalmadı. Türkiye'yi temsil eden en büyük kanalın bile CTRL-C, CTRL-V tarzında içeriklerle 10 milyon olması yaratıcılıktan yoksun insanlara büyük bir yol gösteriyor. Büyümenin yolu kopyalamak. İçerikten esinlenmek veya bir konsepti kendine göre dizayn etmek sorun değil. Ama bir içeriği tamamen aynı konsept üzerinden çalmak, gelişmemiz ve kendi orijinal içeriklerimizi üretmemiz açısından tamamen bir engel. Orkun silahla vuruluyor ve üstünde yelek var. Bunu izleyen 2 milyon kişi Orkun'a ateş edilmesini merak ettiği için video tıklıyor.
Bu içinde şu mu mermi?
Tıklanma sebebi ve bahşedilen içerik tamamen sahtelikten ibaret. Saçını üçe vurduğunu söylediği bir video ve bu videoya tıklayan herkes Orkun saçını üçe vurduğu için açıyor.
Aşırı kötü olduğunu düşünmüyorum.
Bu ne ya? Ne alaka, ben anlamadım. Bu neyin videosu? Saniyenin.
Alınan izlenme, kazanılan para ve yapılan içerik tamamen yalan atılarak kazanılıyor. Senin için clickbait yapmak basit gelebilir. Ama gerçekten Türkiye'yi temsil eden büyük kanalların bu kadar gold digger içeriklerin bütün topluluğu kötü etkiliyor. Lütfen özgün olun. Kışkırtma içeriklerini halen anlamıyorum. Sadece bir
Aa, ben buna hiç katılmıyorum bu arada. İzleyelim mi? Merak ediyor musunuz devamını bu videonun? Ama ben buna katılmıyorum. İzleyelim mi?
insanın bu hareketleri kamera açık olmadan yaptığını düşünün. Bu olay psikolojik açıdan sorun olarak adlandırılır. Ama eğlence adı altında yapılan bu iğrenç içeriğin video için yapılması onu normalleştiriyor. Ve bu tamamen yanlış. Birini bağlayıp onu özgürlüğünden alıkoymak ve yapmanı istemediği fiziksel eylemler yapmak sırf kamera alındığı için normalleştiriliyorsam Türkiye izleyicilerinde büyük bir sıkıntı var demektir. Bir insana zorla acı çektirilmesi izleyicilerin istediği içerikse kafalar gerçekten bir şeyler başarmış. Sevinin kafalar. Çünkü bunlar sizin eseriniz.
Yapma, bak bacaklarım ağrıyor, yapma. Oğlum yapma, yapma.
Arkadaşlar Allah çarpsın ki. Lan yapma! Kışkırtma! Abla ne olur saçımı çekme. Abla ne olur saçımı çekme. Çok acıyor. Hayır.
Artık ne yaptığınızın farkına varın. TikTok, tek mesaj güdüsü havalı olmak olan, binlerce insanın sadece yürüyerek ünlü olduğu komik bir platform. Dans bile edemeyen yeteneksiz insanların yeteneği olan insanları izleyip sadece ekrana bakmaları bile 150 bin like alıyorsam sosyal medyamız yüz ve fizik hareketlerinden ibaret yapmacık bir topluluğa dönüşüyor demektir. Ama asıl saçmalığımız bunları yapıp ünlü olan insanlar değil. Asıl olayımız ünlü edenler.
Hani kız çocukları babasını kıskanıyor ya. İleride bir kızım olursa acaba beni annesinden kıskanır mı?
Size bir şey diyeyim mi? Bu konu üzerine ciddi anlamda düşüneceğim, biliyor musunuz? Bu konu üzerine ciddi anlamda düşüneceğim.
Merak
Saniye kanalına buradan teşekkür ediyorum burada. İnşallah bana geri gelmez.
ettiğim iki şey var. İlki böyle nasıl görüyorsun? İkincisi bunun neden 12.000 like var? Tamamen boş bir içeriğin neden 12.000 like... Tamam tamam tamam, sakin ol sakin ol. TikTok eleştirmemelisin onu bırak, boş ver bunu boş. TikTok izleyicileri gerçekten TikTok içerik üreticilerinden daha kötü. İçeriği beğenmelerindeki tek yargıları üretenin güzel veya büyük götlü olması, mizah seviyeleri kendini maymunlaştıran insanlar ve hayattaki tek büyüklük anlayışları güzel veya yakışıklı olma kaygısı. Yaratıcılıktan ve zekilikten yoksun, beyin eriten içerikleri artık bırakın. Umarım daha iyi şeyleri hak ettiğinizi bir gün anlar ve buradan kurtulursunuz.
Gerçekten fikrimi değiştirdin Saniye kanalı. Gerçekten fikrimi değiştirdin. Oturup bunun üzerine düşüneceğim yani.
Artık sosyal medyanın yarısı çocuklar tarafından kullanılıyor. Eğer gelecekte daha kaliteli bir topluluk istiyorsak şu anki kitlelerimizi güzel içeriklerle büyütmeliyiz. Hiçbir çocuk günde 12 saat boyunca yürüme TikTok'larını izleyip birbirine işkence yapan kanalları taklit etmemeli. Etik dışı, sadece para kazanmak için yapılan, çalınan veya sahte içeriklere maruz kalmamalı. İnsanlara doğrudan küfür edip iğrenç bir şekilde aşağılayan videoları bırakıp izleyicilerine bir şeyler katan akıllıca hazırlanmış eleştirileri izlemeli. Çünkü bildiğim tek şey büyüdüklerinde onlara dönüşmeleri.
131 saniye demiş. O piçi izlemem ben ya.
Yeter artık.
Intersection of my deepest needs. You were there, I knew, now you know me. When we met, I swear I came alive. My heart turned to jelly and I'm googly eyed.
Helal olsun. Peki. Şimdi buradan şuna geleceğim. Minik bir yorum yapmak istiyorum. Evet, yayınlarda böyle çok güzel içerikler izliyoruz, çok faydalı vesaire falan demeyeceğim asla bu olaylara. Tamam mı? Ama bana saf ayağına yatıyorsun. İşte ne bileyim, aptalca şeyleri değer yargısı diyorsun. Vesaire falan filan dediğiniz noktalarda anladığınız şeylerin, daha doğrusu hani benim tepki gösterdiğim çoğu şeyi çoktan kitabının yazıldığını zaten benim hayatımda ve olmaması gerektiğini düşündüğüm şeyler olduğunu, ona göre tepki verdiğimi ve bunun da ister istemez benim izleyicilerimi aynen olumlu yönde etkilediğini ben tekrardan anladım. Kendimle gurur duyuyorum. Evet, çok aptal içerikler izlediğimiz oluyor. Hiç inkar etmeyeceğim. Yani çok boş içerikler izlediğimiz de oluyor. Ama en azından bu noktada kendimle gurur duydum yani. Tekrardan iyi ki, Allah'ım iyi ki, iyi ki saf, iyi ki salak, iyi ki şeyim yani sizin, yani işte bu eleştirenlerin gözünde. İyi ki arsız bir değer yargısı olmayan tipleme değilim diyorum ve bu şeyi, videoyu noktalıyorum. Birkaç noktasına katılmadım ama üzerine düşünmem gerekiyor. O yüzden katılmadım. Çok teşekkür ediyorum kanala. Çok sağ ol gerçekten. Neyse.